Hanımefendiler, beyefendiler, değerli meslektaşlarım, Sayın Divan, değerli yönetim kurulu üyeleri. Öncelikle bu zor şartlarda buraya kadar geldiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi ben faaliyet raporu ile ilgili konuşacağım. Zaten şöyle bir faaliyet raporu var. İnternet çağında böyle bir faaliyet raporu var. Onunla ilgili ayrıyeten dile getireceğim. Bu faaliyet raporunda eksikler var. Adana Bölge Temsil Kurulu'nu keyfiyen kapattık, eksik, yazılmamış. Kaş Bölge Temsil Kurulu'nu kapattık, yazılmamış. Kemer Bölge Temsil Kurulu'nu kapattık, yazılmamış. Diğer eksik, Antalya'da burada depremzede edebiyat yaparken aidat diye Antalya Bölge Temsil Kurulu'nda arkadaşımız depremzede işinden çıkarttık, yazılmamış. Onun yerine Başkan Başdanışmanının akrabasını işe aldık, yazılmamış. Burdur'da balon uçurduk, yazılmamış. Niçin uçtuğu da belli değil. O gün bugün de balon uçmuyor. Balon falan yok. Balon haber haberi de zaten orada yok oldu. Burada şu da var. Genel çağrı yapmadan belli bir kesimi Kıbrıs'a tatile götürdük, yazılmamış. Erzurum Bölge Temsil Kurulu seçimi öncesi, seçime bir hafta kala Bölge Temsil Kurulu arkadaşımızın yakınlarını, daha doğrusu yakınlarını demeyeyim, acentaları tenzih ediyorum bu arada. Tatile götürdük seçim öncesi, yazılmamış. Uluslararası fuarlarda bakanlığın karşısında niye stand açtığımız, o standlardaki harcamaları neden yaptığımız yazılmamış. A Haber'de yol güzergah belgesinin Anadolu turlarında yayınlayarak, Anadolu turlarında yol güzergah belgesini istediğimizi söyleyerek mesleğe ne kadar uzak olduğumuz yazılmamış. Olağanüstü Genel Kurul'da sadece 400 kişiyle ve TÜRSAB üyelerinin çağrısıyla yapılan bir genel kurul var. O genel kurulda yayınlanmaması konusunda hep beraber karar verdik, yazılmamış. 400 kişi 18 bin kişinin kararını verdi arkadaşlar orada. Hiçbirinizin haberi yok. TÜRSAB TV'de helva nasıl yapılır anlatıyorlar ama geldiğimizde 400 kişi 18 bin kişinin milyarlarca parasının vakfa nasıl gönderildiğiyle ilgili karar alıyorlar ve TÜRSAB TV'de bu yayınlanmıyor. Diğer taraftan ben vakıf konusu benim biraz hassas olduğum bir konu. Ben hatta şöyle bir şey beklerdim. Vakıfla ilgili konuda TÜRSAB Vakfı diye aslına baktığınızda hiçbirimizi ilgilendirmeyen bir vakıf var. Onunla ilgili hiçbir şey yazmıyor.
Düzce Korugöl'de TÜRSAB tarafından finanse edilen ama ve lakin sadece TÜRSAB üyeleri, ya bir 424 kişilik bir azınlık var ya, o 424 kişiyle, 424 kişinin bu arada TÜRSAB Vakfı içindekileri iyi niyetleri de tenzih ediyorum. Tenzih ediyorum onları. Onları buradan saygıyla selamlıyorum ama ve lakin bu vakıf işinin neden olduğuyla ilgili bir şey göremiyorum. Ne oluyor orada? Şirketler vakıfta. Lütfi Kırdar bizim, hadi oradan. Lütfi Kırdar Vakfı 400 kişinin, 18 bin kişinin rızkı, 18 bin kişinin dişinden tırnağından ayırdığı, evladını rızkından kestiği paralar vakfa gidiyor. Çavdarhisar Otel. Ya ne oldu Çavdarhisar'da ya? Bir otelimiz vardı. Hanginiz biliyordu Çavdarhisar'da otelimizin olduğunu? Çavdarhisar'da otelimizin olduğunu hepinize duyurduk. Ya bir haftaya Allah rızası için ya. Dedik ki oraya bir TÜRSAB evi yapalım. Onunla ilgili faaliyet raporunda Çavdarhisar Belediyesi'ne neden verdik? Yazılmamış. Diğer taraftan ben son sözlerime son verirken ben aleyhte bir konuşma hakkını TÜRSAB TV'de Sayın Bağlıkaya'nın son 3 yılda, pardon önümüzdeki 3 yılda seyahat acentalarının gündeminde ne gibi bir vizyon koyacaksınız? Yani onlara vaatleriniz neler olacak diye sorulduğunda dedi ki bir kere her üyeye haklı oldukları davada arkalarında TÜRSAB olduğunu bir biçimde hissetmelerini, bunlara evet benim arkamda TÜRSAB var dedirtmek istiyoruz. En önemli projelerimiz bu. Yani bu demek oluyor ki 8 yıl boyunca biz üyelerimizin arkasında olamadık.
Son bir dakikanız lütfen.
Yeni dönem proje de bu. Ya diğer tarafta da ya işlevsiz, işe yaramayan, sadece aidat alıp üreten, üstüne yatan, hiçbir aktivitesi olmayan bir TÜRSAB istemiyoruz demiş. Biz de aynısını istemiyoruz. Ya aslına baktığınızda ben bu 5 dakikayı başkanımıza vermiş olsaydım daha iyi olurdu. Bu genel kurulun özeti şu faaliyet raporudur. Anadolu'dan arkadaşlarımızı getirmemek için ne uğraşlar verdiler. 14 bin tane şundan bastılar ya, yazıklar olsun. Bu genel kuruldaki en büyük aleyhte konuşma da bu faaliyet raporunu.